Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz هل ve e soru edatıyla أم veya yahut yoksa bağlacımız. هل ve e mı mi anlamına gelen soru edatımızdır. Cevabında evet ya da hayır olarak verdiğimiz soru edatlarımız هل ve e aynı anlamdadır. Birbirleri yerlerine kullanılabilir. Ve أم bağlacı veya yahut yoksa anlamlarına gelir. Şimdi öncelikle هل soru edatıyla başlayıp daha sonra أم konusuyla devam edip size cümleler kurmaya çalışacağım. Bize verilen bazı kelimeler var. Kitabımızda sayfa 16. Şu üstteki konuyu işliyorum. Sayfa 16. Bize أنت, طالب, Türkiye ve Suriye kelimeleri verilmiş. Bize أنت, طالب, Türkiye ve Suriye kelimeleri verilmiş. أنت sen demekti müzekker için. طالب öğrenci demekti. Türkiye, Türkiye demek. Suriye, Suriye demek arkadaşlar. Bunları aşama aşama ilerletip sen Türk öğrenci misin yoksa Suriyeli öğrenci misin haline getireceğiz. Öncelikle sırayla aşamayla gidelim. Sen öğrencisin diyelim. Nasıl derdik sen öğrencisin? أنت طالب. أنت طالب. Ne oldu? Sen öğrencisin. En basitten başlıyoruz. أنت طالب. Sen öğrencisin. Şimdi diyeceğiz ki sen öğrenci misin? Sen öğrenci misin? Sen öğrencisin halinden sen öğrenci misin haline getireceğiz. Bizim burada bunu yapabilmek için mı mi soru edatına ihtiyacımız var. O da neydi? هل ve e. هل veya e, أنت طالب. هل أنت طالب؟ أأنت طالب؟ Sen öğrenci misin? هل أنت طالب؟ أأنت طالب؟ Sen öğrenci misin haline getirdik. Şimdi diyeceğiz ki sen Türk öğrenci misin? Sen Türk öğrenci misin?
Sen öğrenci misin? Yapmıştık. Burada farklı olarak bizim kelimemiz ne? Sen öğrenci misin? Yukarıda yaptık. Sen öğrenci misin? Bizim burada farklı olarak verilen ne? Türk. O zaman bizim bu Türk'ü nereye ekleyeceğimiz önemli. Türk öğrenci diyeceğiz. Nasıl öğrenci? Türk öğrenci. Sanki sıfat tamlamasına benziyor. Hel ya da e, ente Türkiye. Aynısını yazıyorum kızlar bu cümlenin. Yukarıki cümlenin. Sen öğrenci misin cümlesini zaten kurmuştuk. Sen öğrenci misin? Diyeceğiz ki şimdi sonuna Türkiye. Sen Türk öğrenci misin? Türkiye. Normalde bu Türkiye'ydi. Ülke ismiydi. Biz şimdi bunu Türkiye değil de Türk haline getireceğiz. Bir yere aitliğimizi nasıl ifade ediyorduk? Sonuna ülkenin şeddeliye getirerek. Türkiye oldu Türkiyun. Türkiyun. Bayan olsaydı ne olacaktı? Türkiyetun. Türkiyetun şeklini alacaktı. Sen Türk öğrenci misin dedik. Bize bir de burada Suriye verilmiş. O zaman diyeceğiz ki sen Türk öğrenci misin? Yoksa Suriyeli mi? Sen Türk öğrenci misin? Yoksa Suriyeli mi? Sen Türk öğrenci misin cümlesi burada zaten mevcut. Hel ente talibun Turkiyyun em veya yahut yoksa em Suriyun em Suriyun em Suriyun. Hel ente talibun Turkiyyun em Suriyun, yoksa Suriyun, Suriyeli mi? Ne yaptık yine Suriye kelimesinin ülke isminin sonuna şeddeli bir ye getirdik. Suriye'den onu Suriyeli haline getirdik. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize devam edelim. Bize sayfa 16'da verilen ikinci örnekteki kelimeler şu şekilde. Enti, talip, Kubrus, Kuveyt. Enti, Talip, Kubrus ve Kuveyt kelimeleri verilmiş. Bizden bunu sen Kıbrıslı öğrenci misin yoksa Kuveytli öğrenci misin haline getirmemiz isteniyor. Enti, Talip, Kubrus ve Kuveyt kelimelerinden bilmediğimiz kelime var mı diye bakalım. Kubrus. Ne olabilir Kubrus? Evet, Kıbrıs. Kıbrıs demek arkadaşlar. Şimdi gelelim cümlelerimizi kurmaya. Hemen baştan başlayalım en basit haliyle. Sen öğrencisin. Sen öğrencisin diyeceğiz. Bize enti vermiş. Enti müennesler için sen demekti. Enti müennesler için sen. Enti talibun olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Çünkü enti müennesti. Özne ve yüklem arasında müzekkerlik müenneslik uyum olması gerekirdi. Enti müennes olduğu için talibe kelimesini de talip kelimesini de müennes yaptık. Talibetun sen öğrencisin. Şimdi sen öğrenci misin diyeceğiz. Sen öğrenci misin? Mı mi soru edatımız nasıldı bizim? Hel ya da e. Soru edatlarımız Arapçada başta geliyor arkadaşlar. Hel ya da e. Ente, pardon ente'ydi. Enti talibetun. Hel enti talibetun. E enti talibetun. Sen öğrenci misin? Sen öğrenci misin? Şimdi gelelim. Sen Kıbrıslı bir öğrenci misin? Sen Kıbrıslı öğrenci misin? Sen öğrenci misin cümlesini az önce kurmuştuk. Hel ya da e, ente, enti talibetun. Hel enti talibetun. Sonra ne yapacağız öğrencinin? Çünkü öğrencinin sıfatı Kıbrıslı. O zaman talip kelimesinin sonuna ekleyeceğiz. Kıbrıs'tı. Buradaki kelimemiz Kubrus. Şimdi biz Kıbrıslı yapmamız lazım. Nasıl yapıyorduk bir yere aitliği? Sonuna şeddeliye koyuyorduk. Kubrusi Kubrusiyun. Oğlu sana Kıbrıslı. Ama buradaki talip az önceki kelime gibi talip değil ki, talibetun. Müennes. O zaman biz bunu ne yapacağız? Buradaki şeddeli y'yi ortaya getireceğiz. Kıbrısiyetun. Sonuna bir kapalı T ekleyeceğiz. Sen Kıbrıslı öğrenci misin? Şimdi hala devam ediyor cümle. Çünkü orada Kuveyt kelimesini vermişti. Kuveyt ülke ismini vermişti. Sen Kıbrıslı öğrenci misin? Yoksa Kuveytli mi? Sen Kıbrıslı öğrenci misin? Yoksa Kuveytli mi? Bu cümle burada var zaten. Sen Kıbrıslı öğrenci misin cümlemiz aynen bu. Yoksa Kuveytli mi'yi ekleyeceğiz. Yoksa ne demekti? Em. Em Kuveyt. Kuveyt, Kuveyt demek. Kuveyti dersek Kuveytiyun Kuveytli demek. Ama öğrencimiz müennes olduğu için biz bu Kuveyti'yi ne yapacağız? Kuveytiyetun. Kuveytiyetun. Hem şeddeliyemiz var kuvvetli demek için, hem de kapalı T'miz var. Talibe kelimesi müennes olduğu için. Yani arkadaşlar sayfa 16'daki şu alıştırmada bize verilen iki örnekte bunların nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk. Sizden de bunları yapmanız isteniyor. Huve vermiş. O, muallim, öğretmen. Malezya, el Yaban. Malezya, Malezya. El Yaban, Japonya. Huve, tabip. Huve'yi biliyoruz. Tabip. Az önceki, bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Azerbaycan, Azerbaycan. Katar, Katar. Ente biliyoruz. Mudir, müdür demek. Mısır, Mısır demek. Lübnan da Lübnan demek. Huve biliyoruz. Talip kelimesini biliyoruz. Türkiye'yi biliyoruz. El Irak'ta Irak demek arkadaşlar. Sizden mesela bu cümlenin huve, muallim, Malezya ve Yaban, el Yaban kelimeleri verildiği için sizden istediği o Malezyalı bir öğretmen midir yoksa Japonyalı mı cümlesini kurmanızı istiyor. Nasıl kurarız? Huve, hel, hel, huve, muallimun, maleziyyun, em yabaniyun.
2. Huve, tabip, Azerbaycan ve Katar kelimelerinden o Azerbaycanlı bir öğrenci midir yoksa Katarlı mı demenizi istiyor. Cevap: Hel huve tabibun Azerbaycaniyun em Katariyun. Bunlar da siz öncelikle yapmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra buradan benim yaptığım gibi aşamalı aşamalı yapmaya çalışıyorsunuz. Daha sonrasında buradan cevapları kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. 3. Ente, mudir, Mısır ve Lübnan kelimelerimiz var. Hel, ente, mudirun, Mısriyun, em Lübnaniyun. 4. Huve, talip, Türkiye ve Irak kelimelerini vermiş. Bizden istediği o Türk bir öğrenci midir yoksa Iraklı mı? Cevap: Hel huve talibun Turkiyyun em Irakiyyun. Hel huve talibun Turkiyyun em Irakiyyun. Evet arkadaşlar, bu konumuzda hel ve e sorularıyla em bağlacını cümle içerisinde kullanmayı öğrenmiş olduk. İnşallah bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.